Daha önceki videolarda e, bahsetmiştim bu sole yapımından. Şimdi orada bir sürü soru geldi çünkü içine ben daha değişik şeyler koyuyorum. Tabii videonun başlığındaki gibi bu tam olarak bir smoothie değil. İçinde <laughs> meyve yok çünkü. Ama e, sizin bütün gün e, rahatça günü geçirmenizi sağlayacak bir yapısı var. Aynı zamanda şöyle de bir özelliği var. Ee, sağlıklı olmanız için gereken birçok şey içinde var. Ben şimdi onu size tarif edeyim. Çünkü habire soruyorlar ne koyacağız, ne kadar koyacağız. Açıkçası benim e, elimin ayarı yok. Yani ben her şeyi göz kararı yaptığım için gitara bile kara düzen çalıyorum. Ee, o bakımdan belli bir ölçü yok ama ölçüyü vereceğim size. Bu ölçüler kişiye göre değişir çünkü. Bu ölçüleri tam olarak anlayabilmek için e, sizin e, şey yapmanız lazım. E, kas testi uygulamanız lazım. Ben bunu daha önce bir videoda anlatmıştım. Gıda takviyeleri kullanılmalı mı diye. Neye, neye ne kadar ihtiyacınız var? Değişik yöntemlerle bunu bulabilirsiniz. Benim uzaktan söyleyeceğim miktarlar sadece tahminidir ve bu kişiye göre değişebilir, dolayısıyla onu demeye çalışıyorum. Şimdi öncelikle burada şey yapacaksınız. Bir tane limon gerekiyor. Normalde ben şimdi bu limonu şeye göre aslında blenderla öğütüyorum kabuklarıyla birlikte. Çünkü limonun en değerli yeri kabuğudur. Birçok şeyde olduğu gibi ilginç geliyor değil mi? Ama mesela cevizin kabuğunu yiyemezsiniz. Ama enteresan bir bilgi vereyim. Mesela cevizin biz atıyoruz ya, içinde o cevizi ayıran odalar var. Zar gibi yerler var. Onlardan ilaç yapıyor Japonlar. Neyse, konumuza gelelim. Bir adet limon, isterseniz iki adet de olabilir. Ben şimdi burada suyunu süzerek yaptım. Dediğim gibi eski limon olduğu için kabuğu sertti. Onu blenderla öğütmek zor olduğundan dolayı bu şekilde hallettim. Daha sonra içine şey koyuyorum. Kişniş, tohum kişniş. Kendiniz öğütüp koyun. Hazır olanları etkisini yitiriyor diye düşünüyorum ben. Yani böyle kendiniz öğütürseniz, gördüğünüz gibi bu normalde benim kullandığım burada şey, tuz, tuzluk, tuz öğütücü yani. İşte bir tatlı kaşığı şey koyacaksınız. Ee, zerdeçal koyacaksınız. Fakat zerdeçalın şöyle bir özelliği var. Ee, çok faydalı bir baharat olmasına rağmen vücutta tutulmuyor.
Ee, içinde kurkumin denen bir madde var. Asıl sağlıklı olan odur. Onun etkisini arttırmak için gördüğünüz gibi böyle bir çay kaşığı e, karabiber yetiyor. Gücünü arttırıyor. Ve tuz. Şimdi tuzu ne kadar koyacağım? bir litre suya, benim burada verdiğim ölçülerin hepsi bir litre su için. bir litre suya bir tatlı kaşığı size yeter. Ama benimki işte iki tatlı kaşığı da olabiliyor. üç tatlı kaşığı da olabiliyor. Ya da daha az da olabiliyor. Ee, böyle gelişi güzel yaptığım için. Ne olur fazla olursa, tuzun fazlası neye yol açar onu söyleyeyim. Ee, motoru bozarsınız açıkçası. Bağırsaklarınızı temizler yani bendeki etkisi bu. Hani tansiyonumun ben yükseldiğini hiç e, görmedim şimdiye kadar. Ya da tansiyonun düştüğünü de görmedim. Ve e, şey yapacaksınız, buna bir de bentonit kil ekleyin. Bentonit kil aynı zamanda bu kişniş gibi yine e, ağır metal temizliğini sağlar. Ve e, hani dedim ya bu şey e, zerdeçal şeyde vücutta tutulmuyor diye. Bunun tutul vücutta kalmasını ve kullanabilmenizi sağlar. Bu karışımı böyle bir e, yarım saat içinde, on beş dakika içinde tüketmenizi tavsiye ederim. Çok uzun bekletirseniz, limonda C vitamini vardır ama C vitamini zayıf bir vitamindir. Dolayısıyla e, etkisini yitirebilir, uçar gider. O bakımdan yani on beş dakikada ben içiyorum bunu. Bütün gün beni idare ediyor. Ve bunun karşılığında işte zamanla e, alışıyorsunuz buna. Bazen yapmayabilirsiniz. Her gün illaki yapacaksınız diye bir şey demiyorum bununla ilgili. Ama işinize yarayacaktır. E, gün içinde yine işte böyle e, kahve içilebilir, e, çay içilebilir ama çay ve kahve ile alakalı şunu söyleyeyim ben size, daha bu frekansınızı nasıl yükseltirsiniz videosunda anlatmıştım. Kahve frekansınızı düşürür. Ee, o detayı öğrenmek isterseniz o videoya bakarsınız, şuraya koyarım. Bu da böyle bir video olsun. Ee, tarifi aldınız. Ee, hoşunuza da gidecektir. Güzel, ferahlatıcı bir tadı var. Ee, kendinize iyi bakın. Sağlıklı günler dilerim.